Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz logaritma arkadaşlar. Öğretici test 3. Birinci soruyla başlıyoruz. Logaritma 10 tabanında x 2'ye eşit, 10 tabanında y 4'e eşit, 10 tabanında z'nin değeri 5. Bizden logaritma 10 tabanında x kare çarpı kök y bölü z'nin değeri kaça eşittir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şurada gizli tabanlarımız var. Onları isterseniz yazalım. Her birinin tabanı 10'a eşit. Şimdi ben burada üstel fonksiyonu çevirirsem logaritma 10 tabanında x eşittir 2. Üstel fonksiyonu çevirdiğimiz zaman tabanın üzerine şuradaki karşıdaki sayı geçecek arkadaşlar. Onun karesine eşit. Aynı şekilde logaritma 10 tabanında y'nin değeri 4. Ben bunu üstel fonksiyonu çevirirsem y'nin değeri 10 üzeri 4'e eşit. Son olarak logaritma 10 tabanında z'nin değeri 5'e eşitti. Z değeri de buradan 10 üzeri 5'e eşit olacak. Ben bunları yerine yazarsam şurası logaritma 10 tabanında x'in karesi. Arkadaşlar x'in kendisi 10'un karesine eşit. X'in karesi de 10 üzeri 4'e eşittir. O zaman ben buraya 10 üzeri 4 yazdım. Çarpı y'nin değeri 10 üzeri 4 ise kök y'nin değeri 10'un karesine eşit olacaktır. 10'un karesi bölü z dediğimiz değer 10 üzeri 5. Ben burayı düzenlersem burası logaritma 10 tabanında. Burası tabanları aynı olduğundan üstler toplanır. 10 üzeri 6 bölü 10 üzeri 5. Bu bölme işlemi de yapılırsa logaritma 10 tabanında 10 kalır. Bunun sonucu da 1'e eşit çıkacak. Doğru cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuz arkadaşlar logaritma 10 tabanında a artı b'nin değeri logaritma a artı logaritma b ise a'nın b türünden değeri nedir? Şimdi burada gizli tabanlarımız var. Öncelikle bir onları yazalım. Şimdi ben burada şu eşitliğin arkadaşlar uyanık olmak lazım. Birazcık aslında yanlış yapılan yerlerden bir tanesi burası. Arada çarpma varsa toplam şeklinde yazabilirsiniz ama toplam varsa çarpım şeklinde yazamazsınız arkadaşlar. Ben eşitliğin sağ tarafını aslında tabanları aynı olduğundan dolayı ve arada artı olduğundan dolayı bu ifadeyi 10 tabanında a çarpı b şeklinde ifade edebilirim. Şimdi eşitlik var. Tabanları birbirine eşit. O zaman a ile b'nin toplamı a çarpı b'ye eşit.
A'nın B türünden dediği için A'ları yan yana getirirsem B eşittir A çarpı B eksi A. B eşittir. Ben eşitliğin sağ tarafını A ortak çarpan parantezine alırsam B eksi 1 kalır. Eşitliğin her iki tarafını B eksi 1 ile sadeleştirdiğim zaman A'nın değeri B bölü B eksi 1 olacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz Bursa. Bir başka sorumuz logaritma 2 tabanında 27'nin değeri A ise A'nın değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 27 yazdıktan sonra büyüktür, küçüktür işareti koyduktan sonra arkadaşlar şunu yaparsak kolaylıkla buluruz. Her iki tarafı da logaritma 2 tabanında 2 yazıyorsunuz. Tabanı kaç ise onları yazıyoruz arkadaşlar. Buraya da yine logaritma 2 tabanında 2 yazdık. Sonra şunu yapacağız arkadaşlar. 2'nin hangi kuvveti 27'den büyüktür? 5. kuvveti. O yüzden şuraya 5 kuvvetini yazdım. 2'nin de hangi kuvveti 27'den küçüktür? Ama en yakın kuvvetini alacağım için 4. kuvveti olacaktır. Şu ifadenin değeri arkadaşlar 4'e eşit. Şu ifadenin değeri de 5'e eşit olduğundan dolayı aradığımız logaritma değeri arkadaşlar 4 ile 5 arasında bir sayı olacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz Edirne seçeneği. Evet, sorumuz şöyle arkadaşlar. Logaritma 10 tabanında 3'ün değeri a'ya eşit. 3 üzeri x artı 3 üzeri x artı 1 120'ye eşit ise x'in a türünden değeri nedir diye sormuş. Şu ifademizi arkadaşlar birazcık düzenlersek burası 3 üzeri x artı, ben 3 üzeri x artı 1'i 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 şeklinde yazabilirim. Eşittir 120. Şimdi şunun önünde gizli bir çarpanı vardır arkadaşlar. Ben burayı 3 üzeri x parantezine aldığım zaman burası 1 artı 3 eşittir 120. 3 üzeri x çarpı 4 eşittir 120. Her tarafı 4 ile sadeleştirdiğim zaman 3 üzeri x 30'a eşit. Ben her tarafı 3'e böldüğüm zaman 3 üzeri x bölü 3 eşittir 10 olacaktır arkadaşlar. Şu 3'ün üstündeki kuvvet 1 olduğundan dolayı bölüm var. Bu ifadede 3 üzeri x eksi 1 eşittir 10. Şimdi ben bu ifadeyi nasıl kullanacağım? Şu bana verilen ifadede logaritma 10 tabanında 3'ün değeri a'ya eşitti. Ben şurada 10 gördüğüm yere arkadaşlar 3 üzeri x eksi 1 yazacağım. Şurada 3'üm var, eşittir a.
Şuradaki sayının kuvveti 1 olduğundan dolayı arkadaşlar kuvvetin kuvveti oranı başa geçecek. Yani 1 bölü x eksi 1 çarpı logaritma 3 tabanında 3 eşittir a. Şu ifadenin değeri 1'e eşit. O yüzden 1 bölü x eksi 1'in değeri a'ya eşitti. Burada arkadaşlar x'in a türünden değeri dediği için şu ifade ile şu ifadeyi yer değiştirebiliriz. Yani burası 1 bölü a eşit olacak x eksi 1'e. Eksi 1'i de eşitin karşı tarafına atarsak 1 bölü a artı 1 eşittir x. Düzenlersek, payda eşitlersek burası 1 artı a bölü a eşittir x olacaktır. Aradığımız doğru seçenek arkadaşlar Bursa seçeneğinde mevcut. Evet, diğer sorumuz şöyle. Logaritma 1 bölü 2 tabanında logaritma kök 3 tabanında 3x eksi 1 eksi 1'e eşit ise x kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi bir üst ve şu ifadeyi taban kabul ederek bir logaritma gibi düşünürsek logaritma kök 3 tabanında 3x eksi 1'in değeri birinci ifadeyi üstel fonksiyona çevirirsek burası 1 bölü 2 üzeri eksi 1 olacak. Logaritma kök 3 tabanında 3x eksi 1 eşittir. 1 bölü 2 ifadesinin eksi birinci kuvveti arkadaşlar 2'ye eşittir. Çünkü pay ile payda yer değiştirir. Eksiden kurtuluruz. Ben bu ifadeyi de üstel fonksiyona çevirirsem aslında kök 3'ün karesi eşit olacak 3x eksi 1'e. Kök 3'ün karesini alırsak arkadaşlar burası 3'e eşit. 3x eksi 1. Eksi 1'i karşıya attık, 4 eşittir 3x. Her tarafı 3 ile sadeleştirdiğim zaman aradığım x değeri 4 bölü 3 olarak bulunmuş olacak. Doğru seçeneğimiz Bursa. Son sorumuz da şöyle. Kök içerisinde e üzeri 2 çarpı ln 3 artı 10 üzeri 2 çarpı logaritma 10 tabanında kök 7'nin değeri nedir? Şimdi arkadaşlar şu köklü ifadenin içerisini birazcık düzenleyeceğim ben. E üzeri şu ifadeyi arkadaşlar 2'yi şu geldiği yere göndereceğim. Yani burası ln 3'ün karesi olacak. Artı burası da arkadaşlar 10 üzeri logaritma yine şu 2 ifadesini geldiği yere yani kök 7'nin kuvveti olarak yazacağım. Kök 7'nin karesi.
Bu işlemi bir düzenlersek arkadaşlar burası e üzeri ln 9 olur. Artı burası da 10 üzeri logaritma 7 olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz şunun gizli tabanı arkadaşlar 10 ve ben şu ln'i logaritmaya çevirirsem yani bu ifade şuna dönüşecektir. E üzeri logaritma e tabanında 9 artı burası da 10 üzeri logaritma 10 tabanında 7. Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Üst sayı tabanı sayı olan bir ifadenin üzerinde logaritma varsa şuradaki ifadeyle bu ifade yer değiştirebilir. Yine aynı şekilde ben bu ifadeyle bu ifadeyi yer değiştireceğim. Bu değiştirme işlemini yaparsak burası 9 üzeri logaritma e tabanında e'ye dönüşecek. Artı burası da 7 üzeri logaritma 10 tabanında 10. E tabanında e ve 10 tabanında 10'un sonuçları 1 olduğundan dolayı bu ifade artık 9 artı 7'ye eşit. Bunun değeri de kök 16. Kök 16'nın değeri de 4'e eşit çıkar. Doğru sonuç Denizli olacak. Evet arkadaşlar, birazcık karışık bir logaritma ifadesini çözümünü gerçekleştirdik. Burada arkadaşlar dediğim gibi şu özelliği bir kez daha yazayım ben. A üzeri logaritma x tabanında y diyelim. Şu tabandaki sayıyla şu üstteki ifade arkadaşlar yer değiştirebiliyor. Yani bu y üzeri logaritma x tabanında a'ya dönüşebilir. O yüzden biz de bu dönüşümü yaparak sorunun çözümünü gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda yine logaritma sorularının çözümüne devam ediyoruz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.